Merhaba birinci sınıflar. Bugün sizlerle matematik dördüncü tema yani işlemlerden cebirsel dönüşmeye konusunu işleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Böyle. Birinci bölüm toplama ve çıkartma. Burada diyor ki görseldeki ördek sayısını tahmin edip söyleyelim.
Gölde iki ördek var öğretmenim.
Kaç tane?
2.
2 ördek. Evet. Eğer göle 2 ördek daha girdiğinde göldeki ördek sayısı artar mı azalır mı çocuklar?
Artar.
Evet. Şöyle geçelim. Burada diyor ki ağaçtan 3 kuş uçtuğunda ağaçtaki kuş sayısı artar mı azalır mı?
Azalır.
Peki ağaçtan bir kuş daha uçarsa ağaçtaki kuş sayısıyla uçan kuş sayısı aynı olur mu?
Hayır.
Evet, çok doğru. Şöyle geçelim. Şimdi arttıralım mı azaltalım mı oyunu? <coughs> Oyun kurallarına bakalım. Öğretmen öğrencileri iki gruba ayırır. Sınıfta her iki grup için birer bölüm oluşturur. İkinci görevimiz. Öğretmen tahtaya bölümlerde bulunması gereken öğrenci sayılarını yazar. Gruplar bu sayılara göre bölümlerine öğrenci gönderirler ya da bölümlerinden öğrenci azaltırlar. Öğretmen yeni sayılar yazarak etkinliğe devam eder ve bu şekilde gruplar artma ya da azalma kararlarını doğru vererek puan alır. En çok puan alan grup kazanır. Evet, oyun kurallarımız buydu ama oynamayacağız çocuklar. Bunu istediğiniz gibi okulunuzda oynayabilirsiniz. Bu ne?
Ben okuyabilir miyim?
Bu müzik olmalı. Şurada müzik şeyi var. Anlamadım, neyse. Melike'nin 3 tane inciri vardır. Babası Melike'ye tabağındaki incirlerden 2 tane daha verir. Melike ve babasının incirlerinin artma ve azalma durumlarını söyleyiniz. Bu durum açıklanırken artma ve azalma dışında hangi kelimeler kullanılabilir? Söyleyiniz.
Evet, burada böyle var.
Öğretmenim artar ve de 2 artarsa 5 eder. Onun için artabilir.
Oğlum burada diyor ki yani burada artma ve azalma durumlarını söyleyiniz. Bu durum açıklanırken artma ve azalma dışında hangi kelimeler kullanılabilir? Yani artma ve azalma.
Toplama,
Evet, toplama,
çıkarma.
çıkarma ya da artma, azalma. Burada zaten öyle yapmış herhalde o artma.
Şimdi geçelim öğretmenim.
Şuraya bakalım. Burada diyor ki aşağıdaki durumlardan hangisinde nesne sayısında artma veya ya da azalma olacağına karar veriniz. Örnekteki gibi tik işaretiyle işaretleyiniz diyor çocuklar. Şimdi şuraya bakalım. Manavda bugün bir kasa daha erik geldi. Buna göre eriklerin sayısı artar mı, azalır mı?
Artar.
Yani artma neyine artma şuymuş. O yüzden bunu şöyle işaretledim. Burada diyor ki Aynur elindeki fındıkların bir kısmını komşusuna verdi. Buna göre Aynur'un elindeki fındıkların sayısı artar mı, azalır mı?
Azalır.
Evet. Toprak kırtasiyeden 3 tane daha kalem aldı. Bu durumda Toprak'ın kalem sayısı artar mı, azalır mı?
Artar.
Evet. Dur, mouse nerede? Ümit bir tabak kirazdan bir kısmını yedi. Buna göre tabaktaki kiraz sayısı artar mı, azalır mı?
Azalır öğretmenim.
Evet, bunu da işaretleyelim. Ve geçelim çocuklar. Tıklayamadım. Hatta dur, dakika da gözüksün.
5 dakika.
Ya çocuklar söylemeyin.
Şimdi geçiyorum. Burada yine bir şey var. Sınıfta düzenlenen satranç turnuvası final maçında Emre ile Ayşe yarışmıştır. Emre maçı kazanmıştır. Emre'ye ödül olarak 7 boya kalemi verilmiştir. Emre Ayşe'yi iyi bir oyun çıkardığı için tebrik etmiştir. Emre ve Ayşe birbirlerine karşı her zaman nazik davranır. Nazik olmuştur. Kalemlerinin 3 tanesini Ayşe'ye vermiştir. Bu durumda Emre'nin kalemleri artmış mıdır, azalmış mıdır çocuklar?
Öğretmenim ilk başta artmıştır ama sonra biraz azalmıştır.
Evet, doğru. Şimdi şunu büyütelim. Şuradan da büyütelim. Allah'tan büyüdü. Çocuklar bir şey yok. Allah, geçtik. Tamam çocuklar, bir şey yok. Şunu boyutunu ayarlıyorum. Şu büyüyüp duruyor ya. Çok sinir oluyorum. Çocuklar bir dakika ya. Bu büyüyüp neden duruyor? Dakika sayıcını. <gasps> Ay çocuklar. Çok pardon. Yanlışlıkla kapattım da.
Ne?
Tamam çocuklar, sıkıntı yok, açtım. Az önce yanlışlıkla kapattım da bir şey olmaz değil mi?
Olmaz.
Ha, zaten kaldığı yerden devam. Şöyle. Bunu yapmış mıydık?
Yaptık.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için sınıf süslenecektir. Şule sınıfa 7 balon getirmiştir. Şule şişirdiği balonları eline almıştır. Diğer balonları sırasının üzerine bırakmıştır. Evet, 4 balon şişirmemiş, 3 balon şişirmiş çocuklar. Yani burada. Soruları görselle göre cevaplayınız. Şule kaç balon şişirmiştir?
3 balon şişirmiştir.
Sıranın üzerinde kaç tane balon vardır?
4 balon var.
Şule 2 balon daha şişirirse Şule'nin elindeki balonlar artar mı azalır mı çocuklar?
Artar.
Çocuklar minik bir bekletme yapacağım. Tuvalete gideceğim. Şunu durdurayım zaten. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle alayım.
Öğrenelim. 1A sınıfında geçen hafta 6 öğrenci okuma yazma öğrenmiştir. Bu hafta 3 öğrenci okuma yazma, yani 3 öğrenci daha okuma yazma öğrenmiştir. Okuma yazma öğrenen öğrenciler öğretmenleri tarafından tebrik edilmiştir. Mert 1A sınıfında okuma yazma öğrenenlerin sayısı geçen haftaya göre değişmiştir. Evet, Zeynep okuma yazmayı öğrenenlerin sayısı. Evet, Zeynep okuma yazmayı öğrenenlerin sayısı artmıştır ve yani çoğalmıştır. Mert, öyleyse okuma yazmayı öğrenenlerin toplam sayısını bulmak için toplama işlemi yapmak gerekir. Şuraya bakalım. 6 öğrenci okuma yazmayı öğrendi. 3 öğrenci daha okuma yazmayı öğrendi. Toplam 9 öğrenci okuma yazmayı öğrendi. Yani yapacağımız işlem 6 artı 3 eşittir 9 çocuklar. Yani bu işlem.